Herkese yeniden merhabalar. Sizler için bugün de avokado ile 5 dakikada hazırlayabileceğiniz hem sağlıklı hem de oldukça lezzetli bir tarifim var arkadaşlar. Guacamole yapıyoruz. Dilerseniz hemen hem pratik hem de lezzetli tarifimizin yapımına geçelim. Halihazırda elimizde 2 adet olgunlaşmış avokadomuz var. Şimdi onu temizleyerek tarifimize başlayabiliriz. Şöyle ikiye ayırıyorum. Gördüğünüz gibi yumuşak olduğu için hemen ayrılıyor. Şöyle elimdeyken dilimleri ayırıyorum. Dilerseniz tamamen hiç dilimlemeden de kaşık yardımıyla çıkartabilirsiniz. Ama böyle kolaylık oluyor. Şöyle kaşığımızla da çıkartalım. Kabımızın içerisine koyalım. Şöyle çekirdeğimizi de kolayca çıkarıyoruz bıçağımızın yardımıyla. Bunu da aynı şekilde dilimleyelim. Şöyle. Söylediğim gibi avokadonuzun olgun olması önemli arkadaşlar tarifimiz için. Diğer avokadomuza da aynı işlemi yapalım. Dilerseniz dilimlemeden de şu şekilde alabilirsiniz. Zaten oldukça yumuşak. Ezmemiz kolay olacaktır. Hangisi kolayınıza giderse o şekilde ayıtlayabilirsiniz. Şöyle çıkartalım. Şimdi avokadolarımızın içerisine kırmızı soğan ilave edeceğim. Şöyle. Bu oldukça büyük bir kırmızı soğan. Onun için yarısını ilave edebilirim. Şöyle yarısını kesiyorum. Bunu da oldukça ince bir şekilde doğrayalım. Şimdi avokadolarımızı biraz ezelim. Çok da püre haline getirmeyelim. Gördüğünüz gibi zaten yumuşak olduğu için hemen eziliyor.
Tamamdır. Şimdi içerisine ince ince doğradığımız soğanlarımızı da ilave ediyoruz. Avokadolarımız kararmasın. Hemen içerisine limonumuzu da ilave edelim. Benim limonum çok büyük. Onun için şöyle kontrollü bir şekilde ilave edeceğim. Şöyle diğer yarısını da biraz sıkayım. Tamamını sıkmadan şöyle birazını ayıracağım. En son tadına bakacağım. Ona göre biraz daha sıkabilirim. Şöyle bir diş sarımsağım var. Onu da ilave edelim. Dilerseniz koymayabilirsiniz. Ama lezzet veriyor. Onun için ben bir tane koyuyorum. Şöyle bir adet domatesim var. Onu da doğrayacağım şimdi. Ben kabuklarını soyuyorum. Dilerseniz kabuklarıyla birlikte de kullanabilirsiniz. Şöyle için çekirdeklerini de çıkartalım. Sulandırmasın. Evet, bunları da çekirdeklerini çıkarttım gördüğünüz gibi. İnce ince doğrayacağım. Aynen soğanı doğradığım şekilde. Böyle diş diş. Evet, bunları da içerisine ilave ediyorum. Evet, tuzumuzu ve karabiberimizi de ilave edelim. Evet, bu yeterli. Ben şimdi biraz da zeytinyağı koyacağım. Aslında tarifte zeytinyağı yok. Avokadonun yağı yeterli gerçi ama şöyle ben biraz bir yemek kaşığı kadar da zeytinyağı koyuyorum. Şimdi bunları güzelce karıştıralım. Dilerseniz bu etapta maydanoz, kişniş ilave edebilirsiniz. Tadına baktım. Şöyle limonumun geri kalanını da ilave edeceğim. Siz de bu esnada lezzetine bakın. Tuzu, karabiberi, limonu az gelirse ilave edebilirsiniz. Hepsi bu kadar arkadaşlar. Oldukça lezzetli, sağlıklı. Gördüğünüz gibi çok da pratik. 5 dakikada hazırlayabileceğiniz bir tarif.
Evet, servisimizi de yapalım. Malzeme listesini videonun altına açıklamalar bölümüne de ilave edeceğim, kaydedeceğim arkadaşlar. Oradan da bakabilirsiniz. Evet, yeni videolarda görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın, sağlıkla kalın arkadaşlar.